Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün günlerden temizlik. Hava rüzgarlı. Biz de kuşları uçuramayacağımız için fırsattan istifade temizliğe ağırlık verelim dedik. Evet, suluklarımız gördüğünüz gibi suyun içerisinde az bir çamaşır suyu kattım. Mikropları kırılana kadar bunlar kenarda temizleniyor. Yemlikleri yıkayacağız. Sulukları yıkayacağız. Şimdilik çamaşır suyu kattım. Biraz içinde bekledikten sonra Virkon dezenfektanla güzel dezenfekte edeceğiz. Arkadaşlar bunu arada bir yapın. Hem içindeki yosunlaşmalardan, mikroplardan kurtulmak için hem de dezenfekte için, temizlik için, güzel görünüm için. Kümeslerimizin sağlığına, temizliğine, hijyenine dikkat edelim. Arada bir bunları yapalım. Tabii ki bunları yaptıktan sonra da kuşlarımıza kontil, bugün iç parazit için uygulama yapacağız. İlaç gireceğiz, kontil gireceğiz. Peşine kanama olduğu için K vitamini gireceğiz. Arada bir böyle kurları yapalım arkadaşlar. Yemleri önlerinden aldık. Hepinize sağlıklı, bol bereketli günler diliyorum. Bunları yapmayı unutmayalım. Kanalımızdaki videolarımı beğenirseniz seviniriz. Böyle ara sıra paylaşıcı, faydalı paylaşıcı bilgiler paylaşmaya devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler.